Merhabalar, Sedadan Lezzetler YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere patlıcan severler için çok değişik ve çok lezzetli bir tarifim var. Patlıcan paçası yapacağız arkadaşlar. Sirkeli sarımsaklı bu efsane tarifi, bu yaz günlerine giden tarifi hemen yapımına geçelim, sizler de görün. Ben bunun için minik minik patlıcanlar kullandım. Sizler uzun ince, çok, çok çekirdekli olmayan patlıcanlar kullanmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bütün patlıcanları kabuklarını soyuyoruz ve bir tuzlu suyu içerisinde acısı çıkana kadar yaklaşık olarak 1 saat bekletiyoruz. Ben şöyle gördüğünüz gibi kürdanla delikler açtım ki bütün acısını suya versin çabucak ve de tamamen acısı gitsin. Siz de bir çatal ya da kürdan yardımıyla delerseniz bütün acısını suya vermiş olacaktır. Patlıcanlarım suda beklerken ben de o sırada soğanlarımı ve sarımsaklarımı kesiyorum. 3 tane küçük soğan kullandım. Siz bir büyük soğan kullanabilirsiniz. Piyazlık şekilde soğanlarımı incecik incecik doğruyorum. Aynı şekilde 4-5 diş sarımsağım var. Onları da soydum ve de onları da iri parçalar haline doğrayacağım arkadaşlar. Ve soğanla sarımsağı şöyle birbirleriyle iyice karışacak şekilde bu parçaları, soğanların parçaları birbirlerinden dilimleri ayrılacak şekilde elimle parçalıyorum. Şimdi bir tencereye, böyle çok derin olmayacak yayvan bir tencereye zeytinyağını koydum. Üzerine soğan ve sarımsakları güzel bir şekilde koyup hafifçe kavurmaya başlıyorum. Soğan ve sarımsaklar hafif bir şekilde kavruldular. Çok öldürmedik. Şimdi içerisine minicik doğramış olduğum domatesleri de ilave ediyorum. Ve de şöyle iki tur çevirerek onları da soteliyorum beraber arkadaşlar. Çok fazla pişirmeye gerek yok. Zaten birazdan patlıcanla beraber güzel bir biçimde pişecekler. Şimdi patlıcanlarımı süzdüm. Birazcık da sıktım.
Yatay bir şekilde tenceremin üzerine hepsini diziyorum. Üst üste olmaması bu yemeğin pişmesinde çok daha iyi oluyor. Bu yüzden sizlere yayvan bir tencere öneriyorum. Üzerine karabiber, tuz, pul biber ve tabii ki zeytinyağlarının olmazsa olmazı toz şekerini ilave ediyorum. Ve de asıl bunu farklı kılan sirkesini ilave edip en kısık ateşe alıp patlıcanlar yumuşayıp pişene kadar pişiriyorum arkadaşlar. Su ihtiyaç duymadı. Patlıcanlar zaten suyunu verdiler. Sirke ve domatesin suyu da yeterli oldu. Gördüğünüz gibi fazla da suyu kaldı zaten. Soğuk servis edilince çok daha lezzetli oluyor. Çok hoş oluyor. Bunu sizlerle söylemek istiyorum. Ben ilk yediğimde bayılmıştım. Hatta üzüm sirkesi yerine elma sirkesi kullanırsanız çok daha beyaz ve çok daha güzel olacaktır. Et yemeklerinin yanına salata niyetine de 5 çaylarına yapılabilecek bir yemek diyebilirim. Patlıcan paçası. Sirkenin o keskin aşırı tadı gelmiyor. Onu söylemek istiyorum öncelikle. Böyle hoş bir aroma, soğan, sarımsak, domatesin bütünleşmesiyle müthiş bir zeytinyağlı yemek oluyor bu. Göze de hitap ediyor gördüğünüz gibi ama söylediğim gibi patlıcanlarınız çekirdeksiz olmalı. Bu yüzden uzun ince patlıcanlarınız varsa onları tavsiye ederim. Şöyle maydanoz parçalarıyla da iyice göze hitap ettirip sizlere içini göstermek istiyorum. Patlıcan severlere çok uygun bir tavsiyedir arkadaşlar bu. Sizler de beğendiyseniz yorum ve beğeni yapmayı lütfen unutmayın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.